74 mezunlarımızı ağırladık. İktisadi İdari ve Ticari İlimler Akademisi'nin ve ilk mezunlarıydı bunlar akademinin. Ve daha sonra burası İktisadi İdari İlimler Fakültesi oldu bu binamız. Ben de 1986 yılında bu binaya kayıt yaptırdım ve 1990 yılında Uludağ Üniversitesi İktisadi İdari İlimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldum. Ve 1991 yılında açılan kaymakamlık sınavını kazanarak Uludağ Üniversitesi'nin ilk kaymakamı oldum. Yıllar sonra, tam 35 sene sonra aynı binada kaymakam olarak buraya atandım. Osman Gazi kaymakam olarak. Tabii benim için heyecan vericiydi. Farklı duygularla burada göreve başladım. Bugün 74. yılı mezunlarıyla beraber olmaktan mutlu oldum.
Uludağ Üniversitesi İktisadi İlimler Fakültesi 1970 yılında bu binada kuruldu. Bursa Ticari İlimler Akademisi ve bugün de 1974 mezunlarımız, yani 50. yıl mezunlarımıza ilk törenimizi yaptık. Onlara cübbe ve kep giydirdik. 50. yıl mezunlarımızı burada tekrar o duyguları yaşamak, o anıları yaşaması, o koridorlarda yürümesi çok mutlu etti bizi ve birçoğu şunu ifade ettiler: Hayatımız boyunca hiçbir zaman cübbe giymedik, kep atmadık. Çok özel duygular yaşadılar. Çok teşekkürler mezunlarımıza, hocalarımıza.
50 yıl, yarım asırlık mezunlar olduk ve Türkiye'de, Bursa'da üniversitenin ilk çekirdeği 1970'te açıldı. Biz onun ilk öğrencileri olduk. 74'te de ilk mezunları olduk. Bursa'ya üniversiteli olmanın havasını getirdik. Şehrimizde öncü olmaya çalıştık. Her birimiz çok başarılı öğrenciler olduk. Ülkemiz için ve okulumuz için övünç duyuyoruz. Bizi bağrına basan bu okulda çok mutlu olduk. Girdiğimizde ne olacağımızı bilmiyorduk doğrusunu isterseniz. Ama işletme ve iktisadi ve işletme bilimleri size kapıyı her açıdan açan bilimler.
Biz de bunu çok iyi değerlendirdik sanıyorum. Şimdi yıllar sonra BİMET'li kardeşlerimizle beraber olmanın güzelliğini yaşıyorum. Öyle sanıyorum ki 50. yılda bir ilke daha adım attık. Biz ilk mezunduk, ilk yıllığımızı çıkardık, ilk balomuzu yaptık ve ilk 50. yıl yarım asırlık kutlamamızı yapıyoruz. Diğer bütün kardeşlerimin de her birinin sırasıyla 50. yıla ulaşmasını diliyorum. Hepsinin birer başarılı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu ülkeye çok şeyler katacağına inanıyorum.